Son bir ay içerisinde iki teşkilatımızın yaptığı çalışmalarla ilgili genel bir takım bilgiler vermek istiyorum sizlere. Öncelikle uygulamalardan başlamak istiyorum. Son bir aylık dönem içerisinde ilimizde 30 park bahçe motosiklet uygulaması, 30 konteyner kent ve çevresi uygulaması, 30 kız yurtları uygulaması, 30 okul önü ve çevreleri uygulaması, 3 yol kontrolü ve şok uygulama, 2 motosiklet ve motorlu bisiklet uygulaması, 2 düzensiz göçle mücadeleye yönelik huzur uygulaması, 2 huzurlu sokaklar uygulaması, 1 yabancı şahıslara yönelik uygulama, 1 kayıt dışı ve insan ticareti ile mücadeleye yönelik huzur uygulaması, 1 güven ve huzur uygulaması, yine bir tane de uluslararası kapsamda göçmen kaçakçılığıyla mücadeleye yönelik uygulama gerçekleştirilmiştir. Sayın Bakanımız Ali Yerlikaya Beyefendi'nin üzerinde özellikle önemli durduğu aranan şahısların yakalanmasına yönelik olarak da geçtiğimiz ay içerisinde 76'sı hapis cezası ile aranan olmak üzere toplam 394 şahıs da yakalanmıştır. İl giriş çıkışlarında uygulama noktalarımızda 29.953 şahıs sorgusu, 5.444 araç denetimi yapılmış, 41 şahıs buralarda yakalanmıştır. Birimlerimizin yapmış olduğu diğer uygulamalarda da toplamda bir ay içerisinde 527.155 şahıs sorgusu gerçekleştirilmiştir. Yine önemli bir alan olan yakalanan malzemelerden biraz bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz ay içerisinde 26 tane farklı marka ve çapta <clears throat> tabanca, 61 tane farklı marka ve çapta tüfek, 1069 adet mermi, 22 adet kesici delici alet, 34 kuru sıkı tabanca, 10 adet tabanca şarjörü ve muhtelif parça ele geçirilmiştir. Arkadaşlar, özellikle geçtiğimiz ay içerisinde arkadaşlarımızın üzerinde uzun bir süredir çalıştığı, hepinizin de takip ettiği bir silah kaçakçılığı ve silah satışı ile ilgili bir örgüt çalışması gerçekleştirildi. Bu başarılı bir operasyon oldu. Bunda tutuklamalar oldu. Gerçekten önemli sayıda da silah ve mühimmat ele geçti. Ben arkadaşlarımızı bu çalışmadan dolayı da tebrik ediyorum. Yine uyuşturucuya yönelik, uyuşturucuyla mücadeleye yönelik çalışmalarda 9 grama yakın eroin, 300 grama yakın esrar, yine 300 grama yakın metamfetamin, 620 gram bonsai denen kanabinoid, 15 kök kenevir bitkisi, 14 uyuşturucu kullanma aparatı, 173 adet kaptagon, 8662 adet sentetik ecza çeşitli haplar, 1163 paket kaçak sigara, 9 gümrük kaçağı telefon, 409 litre kaçak içki, 15 adet tarihi eser, 478 adet kaçak emtia ve 3 adet sahte belge ele geçirilmiştir. Asayiş olaylarını genel olarak değerlendirdiğimizde son bir ay içerisinde il genelinde 1368 olay meydana gelmiş. Bu olayların 1267 tanesi aydınlatılmış, aydınlatma oranı %92,6 olarak gerçekleşmiştir. Olayları yine kategorik olarak ele alırsak kişilere karşı işlenmiş suçlarda, yani yaralama, öldürme, tehdit, hakaret gibi suçlar kapsamında gerçekleşen 558 olaydan 542 tanesi aydınlatılmış, olaylara karıştığı tespit edilen 834 şüpheli yakalanmıştır. Mal varlığına karşı işlenen suçlarda ise bunlar ev ve iş yerinden hırsızlık, motosiklet veya oto hırsızlığı, dolandırıcılık gibi suçlar. Meydana gelen toplam 276 olaydan 194'ü aydınlatılmış, olaylara karıştığı tespit edilen 74 şüpheli yakalanmıştır arkadaşlar. Yine biraz önce bahsettiğim Asayiş Şube Müdürlüğü'nce suç amaçlı kurulan örgüte yapılmış olan operasyonda 32 şahıs gözaltına alınmış. Sevk edildikleri adli makamlarca 9 tanesi tutuklanmıştır. Biraz önce genel silah yakalamalarından bahsettim ama sadece bu operasyona özel olarak 16 ruhsatsız tabanca, 26 kuru sıkı tabanca, 40 tüfek, 434 adet fişek, 48 adet kartuş, 7 kesici alet, bir tane kılıç, 2 tane torna makinesi yine bu işlerin yürütülmesine yardımcı olmak üzere 633 pakette kaçak sigara ele geçirilmiştir. Terörle Mücadele Şubesince son bir aylık dönemde 4 olay meydana gelmiş. Aydınlatılma oranı %100 olarak gerçekleşmiştir. Bunların büyük çoğunluğu arkadaşlar sanal ortamda meydana gelen olaylardır. Onu özellikle terörle mücadele tarafında belirtmek isteyeyim. İlimizde onun dışında bir sıkıntı yok. Ama geçtiğimiz ay içerisinde ilimizde terörle mücadele anlamında önemli bir operasyon gerçekleştirildi. Onunla da ilgili bilgi vermek istiyorum. DAEŞ terör örgütüne yönelik olarak örgüt kurma, yönetme ve üye olma suçuyla ilgili yapılan bir operasyonda 7 şahıs yakalandı arkadaşlar. İlimizde çıkarıldıkları adli makamlarca da bunların 5 tanesi tutuklandı. 2 şahıs hakkında da adli kontrol verildi. Bu da çok önemli bir operasyondu. Yine tüm arkadaşlarımızı bu kapsamda tebrik etmek istiyorum. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele alanında il geneli 54 olay meydana geldi. Aydınlatma oranı %100 olarak gerçekleşti. Narkotikle ilgili 205 olay meydana geldi. Yine aydınlatma %100 olarak gerçekleşti geçtiğimiz ay içerisinde. Siber alan biliyorsunuz yeni suç alanı arkadaşlar. Son bir aylık dönemde 31 olay gerçekleşti. 9'u faili meçhul olarak kayıt altına alınan olayların faillerini tespit etmek amacıyla soruşturmaları devam ediyor. Sanal devriye faaliyetleri kapsamında 122 adet araştırma raporu tanzim edildi çeşitli hesaplarla ilgili. Suçun işlenmeden önlenmesine yönelik yapılan faaliyetler kapsamında da dolandırıcılık, güvenli internet kullanımı, çevrim içi çocuk istismarı ve siber güvenlik konularında yaklaşık 640 öğrencimize ve öğretmenimize yüz yüze bilgilendirme yapıldı. Göçmen kaçakçılığıyla mücadele kapsamında son bir aylık dönemde 11 Suriyeli misafirin geri dönüşü sağlandı. Sınır dışı işlemleri gerçekleştirilerek yine 200 yabancı uyruklu şahsa da yol izin belgesi olmadan seyahat etmek suçundan idari para cezası uygulandı. Trafiğin genel durumuna bakarsak arkadaşlar, bu çalışmalarımızda, trafikle ilgili çalışmalarımızda 109.708 araç, 10.104 motosiklet kontrol edilmiş, 12.777 araç ve motosiklete, 2.286 sürücüye işlem yapılmış, 1226 araç trafikten men edilmiştir. İl Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Komutanlığımızca il merkezinde yapılan çocuk ve gençlerin korunmasına yönelik okul ve çevrelerinde servis denetimi uygulamasında 724 servis aracı ve şoförü denetlenmiş, 26 okul servisine cezai işlem yapılmıştır arkadaşlar. Yine son bir aylık dönemde ilimiz özellikle büyük afetten sonra çok yoğun bir şekilde devlet büyüklerimizi ağırlıyor ve buna gerçekten alıştı ama özellikle son bir aylık dönemde önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, sonrasında hemen kısa bir süre sonra Adalet Bakanımız, sonrasında yine Çevre Şehircilik Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızı misafir ettik. Bu programların tamamı da herhangi bir sorun, sıkıntı, problem yaşanmadan ve gelen konuklarımızın da Adıyamanlı hemşehrilerimizle en geniş anlamda buluştuğu, gönül bağlarını tazelediği şekilde gerçekleşip tamamlandı. Ben tüm bu çalışmalarda büyük gayreti olan, gerçekten fedakarca çalışan, çok yorulan güvenlik birimlerimizdeki, emniyet teşkilatımızdaki, jandarma teşkilatımızdaki çalışma arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bizim çalışmalarımız sırasında ortaya çıkardığımız yoğunluk ve rahatsızlıklardan dolayı herhangi bir reaksiyon göstermeyen ve bizi anlayışla karşılayan Adıyamanlı hemşehrilerimize de ayrıca huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Adıyaman'daki huzur ortamını bozmadan Adıyaman'ı sakin şehirlerden, huzurlu şehirlerden, barış ve kardeşliğin şehirlerinden bir tanesi olarak yaşatmaya devam edeceğimizi tekrar taahhüt ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.